Merhaba arkadaşlar, İPV TV'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün İPV TV'de Wolfteam ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gameplay bölüm 3'teyiz. Arkadaşlar bu bölümde yine bir Wolfteam oynayacağız. Hemen hızlıca bir oda bulalım. Güzel. Hadi başla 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 başla. Hadi başla. Lan başla. Her neyse. Evet. Ölüm oyunu mu? Ölüm oyunu mu? Tam girerken yapıyorlar ya bunu. Şöyle. Heh. Bu da güzel. Başla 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 başla. Hemen başla. Arkadaşlar bu sefer onları günlerini göstereceğiz de işte silahlarım takılı mı? Evet. Silahım takılı değil. Sen niye hilesin? Sen niye hilesin? Bir saniye. SV slot ayarlaması yapalım. Kar bombası ne ya? Bak bunu kullan. Bunu boş ver. Venil Nova. Bu da işimize yarar. Bu yaramaz. Bu yarar. Bu da yaramaz. Oğuz Bolivya. Bu da yaramaz ya. Bir dakika, buraya ne takalım? Tamamdır. Güzel. Yok. Buraya bunu tak. Slota altın silah takılamaz diyor. Buraya bunu tak. Buraya da bunu tak. Yok, buraya tak. Buraya ne tak? Buraya da sniper tak. Evet arkadaşlar. Bir oda bulalım. Bu iyi mi? İyi. Güzel. Evet. Yapıştır yapıştır. Daha yeni başladı, yeni başlamış. Lan. Bir dakika, şunu deneyeceğim. Slash sesince bir şey olmuş. Adam AFK lan. Ha, değilmiş.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamam.
Niye orada bekliyorsun ki şimdi, ben seni hemen gelip öldüreceğim.
Kazandı.
Var mı? Ha, 2'ye 2 lan. 2'ye 2 olmasaydı gidip öldürürdük.
Oo, silah çok zayıf be.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yo, iyi aslında. Wow. Evet. Karakter mi var bende? Evet. Ananın ki. Nereyi tarıyorsun?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Nereye? Atma o gariyın. Sıçtık ha. Sıçtık vallahi sıçtık. Sıçtı Cafer bez getir yani. Öyle diyeyim.
Mavi takımda ölen yok.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Hadi hadi. Dikkatli ol. Helal sana. Öldür onu, öldür onu. Ama nerede? Bak bu da base yapıyor. Elindeki silah güzel ama. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Öldü, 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 öldü. Öldürdü la.
Son bir dakika.
Evet, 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 evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Aha, aha bak orada, orada. Bak, dur. Nerede o? Ha. Tamam. Gelin beni resleyin. Gel beni resle. Hacı ama var ya bunlar bu kadar şeyse ben bunları ne yaparım? İzlemem yani, böyle bakacağım.
Son 25 saniye.
Böyle bakacağım.
Görev tamam. Kazandı.
Böyle. Böyle. Aha. Sıçtım oğlum ağzınıza. Sıçtım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Atma o gariyın. Öyle yani. Ben bu silahı çok seviyorum. Çıksana bu oğlum. Atma. Atma o gariyın. Dur, ölmeyeceğim lan burada. Burada ölmeyeceğim. Gel abi. Gel ben sana bir ateş edeyim.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Black White güzel oynuyor ha.
Kırmızı takımda ölen yok.
Black 3'e 0 gidiyor adam. Ben şuraya bakayım diyeceğim. Bir tane daha atsan ölürüm zaten. Bir tane daha atsan ölürüm. Ve öldüm. Bizim adam hile mi?
Görev tamamlanamadı.
Ne diyor lan bu?
Kaybet.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yukarı mı ateş ediyor lan acaba? <laughs>
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bak bak bak. Ananınki oradan sen bana nasıl ateş ediyorsun ya? Evet, şuradan bir gideyim. Nerede gördün? Nerede gördün o gariyın? Şöyle.
Son
Çık lan. Çık lan. Adam sen çık lan.
tam kafada.
Ne oldu?
Kazandı.
Hayırdır? Kusura bakma, mikrofon çarptım. Ne oldu lan? Hayırdır? Senin erkekliğin bu kadar mı? Ne oldu? Hayırdır? Yazık. Ya. Başka bir odaya gidecektim. Neyse. Atma o gariyın. Bı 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 bı. Tıpı tı tı tı. Çat çat çat. Ateş ederim. Ateş ederim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Wow. O AFK adam değil mi az önceki? Hadi öldür bizimkini de ben de seni öldüreyim.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kazandık lan.
Görev tamam. Kazandı.
Kazandık. Ta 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 öldün çık. Bütün o rapçileri. Ya bu da UZAS. Ne bileyim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bebelik gibi geliyor biraz. İromantik. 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 Gel lan gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oo, helal sana. Oğlum bu adam çok pro ya. Ben bu kadar pro istemiyorum takımımda.
Bu kadar pro bize o rütbemizin yükselmesine de şey kalmış, az kalmış. Ben bunları sevdim. Lan lan lan.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Lan o gariyim. Hop gel. Gel. At lan. Ya sikerim.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Atma o gariyim. Rapor mu vereyim? Vereyim akacım. Şu an kazandık.
Kazandı.
Tak tak tak. Evet, bundan sonrakinde kesin rütbe atlarız diye düşünüyordum ki 3 kazanmaymış. Yapıştır. Yapıştır. Çek başladı. Ya. Çek. Lan çek. Hem hazır çekin diyor hem başlamıyor. Sen ne gerizekalı bir insan çıktın arkadaş. Ne beyinsiz bir insan çıktın. Ay.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Lan çat.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oha oha. Aga bu var ya, üf, kesin hack. Fare sabitleme hack. Lan devam etsene be. Üf, AFK.
Mavi takımda ölen yok.
AFK. AFK. Mal ya.
Görev tamamlanamadı.
Orada adam bir anda canlansa sana tarasa ne olacak?
Kaybettik.
Geri zekalı. Aslında ben de öyle donmuş şeyim yapsam. Şöyle şu köşede beklesem. Aynen aynen. Al uzası elini aga. Geç şuraya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya da bir dakika. Seni canlandırırsam. Ama seni canlandırdım. Sen şimdi gideceksin, onları öldüreceksin.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aha. Vallahi ikimiz kaldık.
Mavi takımda ölen yok.
Adam hemen taradı lan.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Hemen taradı ya. Yok be. Aha, rütbe atladık arkadaşlar.
İşte. Bu videodan sonra Minecraft videosu gelecek.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tabi ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Yani ben attığımda, ilk attığımda bir saat sonra falan da Minecraft videosu gelir. Atma Guardian. Guardian, Guardian, Guardian. İstivaneten nananin nanan.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Aga sen ne biçim orada uzası böyle koysaydın böyle ta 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 diye. Ya o Black White sen de.
Mavi takımda ölen yok.
Ama biliyor musun? Sen böyle sürekli ölüyorsun ya. Dur lan bir tane daha kazanma olmaz. Ben bir çıkayım. Odayı sevmedim çünkü. Klanı alım var diyorsun. Gidiyorsun şey kuruyorsun. Uyku modu kursana. Asalak. Başla başla. Başla. Hazır çek hadi. Oho. Aha burası güzel. Vallahi güzel. Hile değilse çok güzel. Belki biri ölür umuduyla.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın. İkili combo.
Oo. 3'e 0 gidiyorum. Çok hoş.
Süper.
Yine öldü.
Kral öldü. Yaşasın takım önde.
What?
Kazanıyor.
What ta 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 öldün çık ta ta ta. Gel lan gel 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 bırakın gelsin gel. Ben bir saniye bir saniye. Bir saniye bekle. Gel şimdi gel. Adam sen gelsene lan.
Karşılaşma başlıyor.
Ya geldi lan. Adam geliyor. Uzasımı alamazsın ki. Slotta olduğu için ya.
Kırmızı takım önde.
Ya.
Kazanıyor.
<laughs> Allah belanı. Şeni sen sikinden. Şen sikini gördüm.
Karşılaşma başlıyor.
Eşen sik. İşte Marion, Darian, Darian. İşte Marion, Garian, Darian.
Kırmızı takım önde.
Atma o Garian, Garian, Garian.
Kazanıyor.
İşte motherfuck, işte motherfuck. İşte motherfuck, motherfuck, motherfuck. İşte motherfuck. Nereye tarıyorsun? Nereye, nereye? Sen kimsin? Ya gel gel gel. Bırakın gelsin.
Ta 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 ta. Asla vazgeçmem. Bütün o rapçileri tek tek sikmeden, elini öpmeden. Ver malı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yapıştır. Haydi. Vah çaçak. Şu var ya, uzasın slotta olması da hoş bir şey. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 li. Ne yapıyorsunuz hacı? Hacı ne yapıyorsun hacı? Hacı sen kimsin hacı? Hacı niye beni tarıyorsun ki? Tanımadığın kişilere tecavüz.
Büyük. Kırmızı takım önde.
Tanımadığın kişiler tecavüz diye bir blok yapsam tutar ha.
Kazanıyor.
Varıyın, darıyın, darıyın. Adam gelse fareyi bıraktım. <laughs> Saçımı kaşımakla meşgulüm. İşte Marian, Marian, Marian. İşte var. O hack. Çık. Ya çık. B, B, B. Burası hileydi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok Wolfteam videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.